Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Balkanların güzide ülkelerinden sınır komşumuz Bulgaristan, zengin mutfak kültürü, misafirperver halkı ve tarihi değerleriyle benzersiz bir tatilin rotasını çiziyor. Türkiye'deki pek çok göçmenin memleket toprağını oluşturan eski Osmanlı bölgesi, tarihi yapılarında Osmanlı izlerini taşıyor. Avrupa'nın da Trakya'nın da izlerini bulunduran Bulgar kültürü, gülümseten atmosferiyle unutulmaz anlar vaat ediyor. Bu videoda Bulgaristan hakkında bilmediğiniz bazı bilgilerden bahsedeceğiz. Başlıyoruz. En eski Avrupa ülkesi. Avrupa tarihindeki savaşlardan sonra ülkelerin sürekli ismini değiştirmesi ve Bulgaristan'ın değiştirmemesi en eski Avrupa ülkesi olduğunu gösteriyor. Bulgaristan'ın Varna şehri dünyadaki ilk altın eritme tesislerinin kurulduğu yerdir. Burada yapılan çalışmalar sonrasında dünyanın en eski altın objesi bulunmuştur. Evlilik adeti. Erkek evlenmek istediği kızı en yakın arkadaşıyla birlikte istemeye giderken yanında mutluluk, sağlık ve zenginliği temsil eden rakiye denilen özel bir ev viskisi ve zıdravet adı verilen yeşil çiçeklerden küçük bir buket götürüyor. Gelin içinde bozuk para, çiğ yumurta ve buğday bulunan bir tabağı arkasına bakmadan geriye doğru atıyor. Tabak ne kadar küçük parçalara ayrılırsa o kadar iyi olacağı düşünülüyor. Ayrıca gelin ile damada somun ekmeği veriliyor. Hangisi bu ekmekten daha büyük parça koparırsa evde onun sözünün geçeceğine inanılıyor. Bulgaristan'daki gelin pazarı. Bulgaristan'ın Mogila köyünde her yıl düzenlenen festivalde evlenmek isteyen genç kızlar kendilerine koca arıyor. Ülkede her yıl düzenlenen bu festival oldukça sıra dışı. Abartılı makyajlarıyla görücü karşısına çıkan bu kızlar evlenebilecekleri bir erkek bulmak umuduyla buraya geliyor. Festivale gelen anneler, kızlarımızın diskolara gitmelerine izin vermiyoruz. Bu sebeple buraya evlenebilecekleri birilerini bulabilmeleri için getiriyoruz diyor. Bu insanlar 21. yüzyılın başında Avrupa'da en eski adetlerini sürdüren az sayıdaki insanlardan. Bu yarı göçebe romanların kimliği erkeklerin eskiden beri yaptığı zanaata dayanıyor. Tencere, tava, kazan üretimi ve onarımı zanaatlarını yapmak için yüzyıllardır birer ikişer Bulgar köylerine dağılan bu tamirciler Aziz Todor Pazarı gibi etkinliklerde nadiren bir araya geliyor. Pazar gençlerin başka kalaycılarla ve muhtemel eşleriyle tanışmasını sağlayan az sayıdaki fırsatlardan birisi. Genç kızlarla erkeklerin yanlarında yetişkin olmadan birbirleriyle görüşmesi yasak olduğu için flört olanaksız, topluluk dışından birisiyle evlenmek de yasak. 18 yaşındaki Hristos Georgiev birkaç hafta sonra evlenmeyi umduğu 18 yaşındaki Donka Dimitrova'nın babasıyla başlık parası üzerinde yaptığı pazarlıkları bitirdiği için mutlu. Pazarlık 10-15 bin leva, 7500-11.300 dolar aralığında yoğunlaştı.
Bu rakam ortalama bir Bulgar'ın yıllık maaşı 8400 levadan daha fazla. Georgiev parası Kıbrıs'ta inşaatlarda çalışarak biriktirmiş. Bulgaristan Bilimler Akademisi'nden etnograf Velko Krustev'e göre erkekler eşlerini değil, onların bekaretini satın alıyor diyor. Ödeme gelinin yeni ailesinden iyi muamele görmesini sağlıyor. Yine de güzelliğin bir fiyatı var. Georgiev müstakbel karısının kolayca duyacağı şekilde kız gerçekten güzelse fiyat 20-25 bin levaya çıkabilir diyor. Kalaycı aileleri genelde 16-20 yaşları arasında evlendikleri kızlarını iddiaya göre talipleri tarafından çalınmasınlar diye 8. sınıfta okuldan alıyor. Gençlere göre bir kızın kocaya kaçması aileyi utandırıyor. Bu yüzden kızın kaçırıldığı hikayesi çoğu kez ailesinin itibarını kurtarıyor. Romanların sadece %18'i başlık parasını destekliyor. %69'u buna karşı çıkıyor. Kalaycılar geleneklerine en bağlı romanlar arasında ama modern ekonomi değişime yol açıyor. Tunca Nehri Halayı. Bulgaristan'ın Kalofer kentinde 200 yıllık geçmişe sahip olan Tunca Nehri'nde erkek halayı geleneği hala yaşatılıyor. Kentin erkekleri her yıl 6 Ocak tarihinde kentin ortasından geçen Tunca Nehri'nin buzlu sularına girip davul ve tulum eşliğinde halay çekiyor. Bulgaristan'ın sadece bu şehrine has geleneğe göre Hazreti İsa'nın doğumuyla vaftiz edilişi kutlanırken Haç Nehri atılıp buzlu sularda onu çıkaranlara bereket, sağlık ve bol verim getireceğine inanılıyor. Halay öncesi suya giren bir grup sopalarla buzları kırarak kalabalığa hareket edebileceği alan açtı. Bu yıl sıfırın altında 8 dereceye düşen soğuk havaya rağmen yine yüzlerce kaloferli erkek Tunca'nın buzlu sularına girip yarım saat boyunca halay çekti. Katılımcıların ailelerine sağlık, bereket ve kısmet getirdiğine inanan Kalofer sakinleri geleneğin aynı zamanda yerel turizm sektörüne de katkı sağladığını ifade etti. Etkinliğe katılmak isteyenlerin Kalofer ve çevresindeki otelleri doldurduğu ifade edildi. Geleneğin UNESCO'nun somut olmayan kültürel mirasına aday olmasından dolayı bu yıl törene UNESCO heyeti de katılarak izledi. Suya giren erkekler buzlu suda çekilen halayı vücutları için birer dayanıklılık ve cesaret sınaması olarak kabul ederken bu geleneğin sağlık, bereket ve erkekliğin gücünü simgelediğine inanılıyor. Dedikodu. Bulgarların bir diğer karakteristik özelliği dedikodulara çok düşkün olduklarıdır. Bulgarlar oldukça basit insanlar. Genellikle ne düşündüklerini söylüyorlar ve yerliler arasında kurnaz olmak akıllıca değil. Aynı zamanda Bulgarlar başkalarına şüphelidirler. Kendilerine bir şey garip geliyorsa mutlaka onun hakkında bilgi vereceksinler ve sebebini bulacaklardır. Yereller başarısızlıkları için başkalarını suçlama eğilimindedirler. Genellikle sorumlulukları başkalarına devrederler. Komşular, devlet veya uzak akrabalar. Çalışkan olsalar da Bulgarlar her zaman sorumlu veya sözleşmeyi yerine getirmiyorlar. Bulgaristan sakinlerinin olumsuz özellikleri arasında daha başarılı bir komşu ya da meslektaşına şaşkın bir şey yapmak istediği kaydedilebilir.
Bulgaristan yemekleri. Sarma, dolma ve çevirme kelimeleri bizim dilimizde Bulgaristan'da aynı. Bu da ortak bir kültür mirasına sahip olmamızdan kaynaklanıyor. Bulgaristan yemekleri yiyen herkesin damağına unutulmaz bir tat veriyor. Lukanka bizim sucuk yiyeceğimize benzeyen bir yiyecek çeşididir. Bulgaristan sucuğu denilebilir. Domuz eti ya da sığır etinden yapılan sucuk baharatlarla tatlandırılır. Yaklaşık olarak 2 ay kurutma işlemi yapılır. Tarator, yoğurt ve salatalık aynı zamanda da içerisine istenilen baharatların konulması ile yapılan bir Bulgar yiyeceğidir. Bu da bizim kültürümüzde benzer halleriyle bulunur. Baba Vanga. Bulgaristan deyince akla ilk gelen şeylerden biri de Baba Vanga. 1967 yılından ölümüne kadar resmi bir devlet memuru olarak kehanetlerde bulunan Vanga'nın kehanetlerinin %80'inin doğru çıktığı saptanmıştır. Vanga'nın kahinliği 1967'de devlet tarafından meşrulaştırılır ve kendisi belediye hizmetine alınır. Kalabalıkla başa çıkması ve de rahatsız edilmemesi için özel görevliler tayin edilir. Belediye tarafından her gün görüşmek isteyene sıra verilir. Vanga geleceği görüyor fakat kaderi değiştiremiyor. Dokunduğu herhangi bir nesneyi bütün ayrıntılarıyla tarif edebiliyor. Bastığı toprakta yıllar önce ne olaylar geçtiğini bilebiliyordu. Martenitsa geleneği. Bulgaristan'da yıllardır süren Martenitsa geleneği vardır. Bu gelenek Bulgaristan'ın en ünlü gelenekleri arasında sayılır. Genellikle ilkbaharın gelişini kutlamak için Bulgarlar kırmızı veya beyaz iplikten bir bileklik veya başka takılar hazırlar ve bu takıları vücutlarına takarak ilkbaharın gelişini kutlarlar. Selamlaşma. Misafirperver halkıyla tanınan Bulgaristan, beden dilinde misafirleri biraz zorluyor. Ülkemizde hayır anlamına gelen sağa sola baş çevirme, Bulgaristan'da evet anlamına geliyor. Sakin ve telaşsız ruh halleriyle dikkat çeken Bulgar halkının düğünleri en özel geleneksel ritüeli oluşturuyor. Bulgar geleneklerini yakından tanımak için yerel bir düğüne katılmalısınız. Halk müziğinin önemli yeri olan ülkede cenaze, düğün gibi farklı törenlerde duyguların hep şarkılarla dile getirildiğine şahit olabilirsiniz.